Ya toplantı saati de epey geçti. Başlamak ister misiniz?
İstemeyiz.
Allah. Kusura kalmayın. Az biraz gecikiverdim.
Şey, ablam nerede?
He, Nihal Hanım gelemeyecek. Sultan Ana'yla ilgileniyor.
İyi, iyi hadi tamam geçelim başlayalım.
Ne, ne yaptınız ya? Başladı mı toplantı?
E üstte mi başlayacak şimdi? Neredesin?
Sana ne lan toplantıdan?
Ben de gireceğim.
Olmaz öyle şey.
Niye?
Ben köylüyü temsil ediyorum. Hem sen olmaz demedin mi?
Arkadaş, fikrimi değiştirmedim. Ne bu? Milli güvenlik toplantısı mı? Ne konuşuyor gizli gizli? Nedir senin gizli gizli neyin?
Ya, tamam beyler. Hadi siz de gelebilirsiniz.
Buyurun, buyurun, buyurun siz de buyurun. Hadi hep beraber girelim arkadaşlar. Buyurun, toplantı başlasın. Sıddık.
Evet. Şimdi pazarı hangi sokağa kuracağımıza karar verelim.
Ee, karar verelim de keşke karar vermeden önce bir gezip görseydik.
Biz Cemal'le gezdik zaten.
Ne güzel, iyi yapmışsınız ama keşke biz de görseydik kurul olarak. Yani yoksa bu kurul niye var?
Ben bu kurulun neden olduğunu biliyorum ama sizin bu kurulda neden olduğunuzu bilmiyorum.
Tamam Gül tamam. Uzatma bırak.
Tamam. Uzatma gari. Şimdi Hacı Şükrü'nün sağ tarafındaki sokak en uygunudur.
Arkadaş ağzını açar açmaz saçmalayıverdi. Hacı Şükrü'nün sağındaki... Hayır, solundaki sokak daha uygun.
Ne arkadaş? Sonradan geldin, hizipçilik yapma.
Ya ne hizipçiliği? Akıl var, mantık var. Hacı Şükrü'nün sağındaki sokak sokak mı ya? Esas solundaki sokak sokak ya.
tamam, tamam, Sakin olun ya.
Bak ya, bak.
Sakin olun, problem yok.
Hizipçilik yapıyor.
Ne hizipçiliği arkadaş? Akıl var, mantık var. Ama sende akıl mantık olmadığı için anlamıyorum. Çapsız.
Hadi lan hizipçi.
Çapsız.
Hizipçisin.
Çapsız.
Baba.
Ee, beyler toplantıdayız ama.
Rüstem mi? Gel biz seninle acık hava al
He he, hava alıyor, hava alıyor.
Hizipçi sen de.
Çapsız.
Hadi.
Çapsız.
Ha.
Hizipçiler.
Ulan çok üstüne gidiyorsun sen de.
Ya gidiveriyorsun diyorum da adam da çapsızlık ediyorum. Sağ taraftaki sokak. Ne var sağ taraftaki sokak?
Biz Yusuf emmiyle havamızı aldık.
Maşallah.
Toplantıya kaldığımız yerden devam edebiliriz galiba.
Hadi inşallah.
Ne güzel. O zaman sizi sükunete davet ediyorum.
Olmaz. Bunun olduğu yerde o olmaz. Sükunet olmaz. Bunun olduğu yerde sükunet durmaz, oturmaz ya.
Bak gene hizipçilik yapıyorum.
Ya sen çapsızlık yapınca ben mecbur hizipçilik yapıyorum ya.
Ulan ben şimdi seni sor.
Rica edeceğim yeter ama ya. Allah Allah. Biz sizin kavganızı çekmek zorunda mıyız? Aranızda anlaşın, konuşun. Ondan sonra bize haber verin. Ben dışarıdayım. Allah Allah ya.
Ama...
Ne bağırıyor ya? Niye kapıyı çarpıyor? Gördün mü? Kaçırdın işte.
Senin hizipçiliği yüzünden kaçıverdim. Lan git.
Ya beyler ya, ya.
Ya yeter ya.
Gül. Yani yeterince uzaklaştık galiba. Ha? Ne söyleyeceksen söyle artık. Nereden başlayacağını bilemiyorsun değil mi? Tamam. Ben sana yardımcı olayım. Babaannenin arazilerini aldım. Turizm kuruluna girdim. Köyde nereye gitsen karşına çıkıyorum. Ve bütün bunları da sadece seni rahatsız etmek ve sürekli seni taciz etmek için yaptığımı düşünüyorsun.
E madem bunları biliyorsun Kaan, niye yapıyorsun o zaman?
Bunları yapıyorum Gül ama seni rahatsız etmek için değil. Sana yakın olmak için. Yakınında olmak için. Çünkü seni saçma sapan bir sebeple kaybetme düşüncesi beni kahrediyor. Anla bunu artık.
Anlamak zorunda değilim Kaan.
Hayır, anlamak zorundasın. Doğru. Afrika'ya gitmek çok büyük bir hataydı. Düğünden önce seni bırakıp Afrika'ya gitmek korkunç bir hataydı. Bunun için özür dilerim. Ama birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi biliyordum. Ve bu sevginin büyüklüğüne inandım. Ve beni anlarsın diye düşündüm. Ama yanılmışım. Ama hatamı fark ettim. Ve her şeyden vazgeçtim. Buraya, senin yanına geldim. Hatamdan döndüm.
Döndüm deyince hemen dönülüyor zaten değil mi? Ha ya ne güzel ya. E, yap et ondan sonra ben döndüm. E, bu bir değil ki Kaan. Öncekiler ne olacak?
Ya yine aldatma meselesi değil mi? Bak Gül, ben seni aldatmadım. Sana bunu binlerce kez söyledim, yanılıyorsun.
Ben hep yanılıyorum zaten.
Peki, sana seni aldatmadığımı kesin olarak ispat edersem beni affeder misin Gül?
Nerede lan bunlar?
Ya ne bileyim ben. Uzaktan takip edelim dedin, kaçırdık.
Yani fark edilmeyelim diye öyle dedim. Aha oradalar.
Buna artık hiç gerek yok Kaan.
Gerek yok. Çünkü artık hayatında başka biri var. Bütün bu söylediklerin de onun bahanesi.
Kaan, sana inanmıyorum ya. Seni tanıyamıyorum. Benim tanıdığım Kaan bunları söylemez.
Benim tanıdığım Gül de bunların hiçbirini yapmazdı.
Lanet olsun. Kaan lanet olsun ya. Seni tanıdığım güne lanet olsun.
Allah bekleni veriyor. Ne oluyor lan?
Ne deyip duruyor lan bunlar?
Peki. Öyle olsun. Öyle olsun.
Ne oluyor burada? Ah, Gül. İnanmıştım ya, güvenmiştim ya.
Ya Gül lütfen rica ediyorum.
Bu ne ya? Bu ne, bu ne?
O ne bilmiyorum.
Neyi bilmiyorsun ya? Bu o kızın küpesi değil mi? Onunla beraber gideceksin Afrika'ya değil mi? Sevgilin de senin değil mi?
Yok artık Gül saçmalama.
Bırak!
Nereye gidiyorsun?
Bitti.
Sana ispat edersem beni affeder misin?
Bana bak, hemen gidip söyleyiveren Cemal'e.
Dur lan dur, ne hemen söylüyoruz? Yedi aylık mısın lan sen? Şş, benim kafamda bazı soru işaretleri var. Hemen söyleyemeyiz. Kafam bulanık.
Lan senin kafan ne zaman net oldu ki şimdi oluverecek?
Şş, benimle dalga geçme. Vallahi bütün gün çayımı içiyorsun. İçine tükürürüm anlamazsın bile.
Allah canını almasın. Ne biçim tehdit lan bu?
Şş, gidiyor lan. Yürü lan yürü.
Aa, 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 aa Gül Hanım.
Ana, büyük tesadüf.
Siz, siz, he, siz ne edip durunuz burada?
Ödüm koptu.
Ha? Siz nereden bilip durunuz bunları bakalım?
E ben de sizi arayacaktım tam Niyazi Bey.
Allah'ın hikmeti işte. <laughs> Gül Hanım.
Beni niye çağırdınız lan?
Allah canını almasın.
Ay! Tövbe yarabbim.
Senin ne işin var lan burada?
Beni niye çağırdınız? Ot toplamaya çıktım ha. Evde ot kalmamış.
Hadi ne yapıyorsunuz siz? Benle işiniz yoksa bırakın beni, işim var. Her taraf ot. Çok işim var benim. Çok işlerim var benim. Tamam, yok seninle işimiz yok. Sen devam et toplamaya hadi. Yok seninle işimiz.
Hoppa.
Ne?
Aa.
Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Ee, siz bakmayın ona. O öyle bitiveri. Ee, nerede kalmıştık? Ha, e, ben de sizi arayıp durun diyordun.
Ha, evet ya Cemal'i aradım ulaşamadım da size soracaktım biliyor musunuz nerede olduğunu diye.
Hangi Cemal?
E, bizim Cemal.
Ha bizim Cemal. Ee, bizim Cemal e, Kamuran'ın yanına gidiverdi.
Ha. E, tamam zaten öylesine aradım merak ettim.
Öyle, öylesine ama biz buluruz zaten onu. Değil mi Niyazi? Buluruz.
Tabii tabii şıp diye buluruz.
Biz kesin bulacağız onu da. Sen ne yaptın buralarda? Böyle dolaşıyorsun falan.
E, biraz tek başıma kalmak istedim.
Ha, tek başınaydın yani.
Hı hı.
Yalnız.
Evet.
Ne güzel.
Pek güzel. <laughs> Yalnız yalnız öyle <laughs> gezip durun, hava alıp durun. <laughs> Ee, sizi yolunuzdan koymayan biz o zaman. Ee, Cemal'i bulup hemen geliveren.
Tabii.
Tamam peki.
Görüşürüz.
İyi gezmeler Gül Hanım.
Gez gez tek gez. Hadi görüşürüz.
Size de.
Hadi.
İyi gezmeler.
Hadi.
Canın ağlamasın Sıddık, gördün mü lan? Yalan söyleyiverdi.
Tek başımayım dedi lan. Yalancı lan bu.
Ben kesin eminim Sıddık. Yürü gidelim.
Şişt, dur lan ne yemişsin? Ne gerisine ne fiyat sürmüş gibi hemen yetişeceksin.
Yürü Sıddık, hemen gitmemiz lazım. Bu durumu hemen Cemal'e söylememiz lazım.
Tamam söyleyeceğiz, söyleyeceğiz de niye söylüyoruz lan?
Bu Gül'le dişçi arasında daha önceden bir muhabbet olduysa Cemal'in bu durumu bilmesi gerek. Yürü.
Lan tamam lan dur. Bilsin lan bilsin. Ama beş dakika sonra bilsin. Niye şimdi bilsin?
Beş dakika bile kaybetme lüksümüz yok Sıddık. Çok mühim bir haber bu. Bak görmüyor musun kız elinde telefon Cemal'i arayıp duru. Bu geçen beş dakikada Cemal telefonda Gül'e seni sevip durun der geç kalırız. Sonra bu durumu öğreni şapa oturuveri çocuk.
Lan niye şapa otursun? Niye şapa otursun lan? Sen tanımıyor musun Cemal'i? Lan birkaç aydır dilini açamayan adam beş dakikada mı açacak lan ağzını?
Lan bu işler hep böyle olur. Terslik gelir bizi bulur. Kaç zamandır söyleyemeyen adamın beş dakikada söyleyeceği tutar. Şu lafımı da unutma Sıddık. Gökten muz yağsa geli bizim kulağımıza girer anasını satayım.
Lan dua et başka yerimize girmesin. Devam et, devam et. İki dakika dur lan.
Lan yürü, çekiştirip durma.
Lan ne acelemiz var?
Kendimi zor taşıyorum zaten. Seni mi taşıyacağım bir de? Yürü lan yürü. Ayaklarıma kara sulağı indi zaten. Hüsnü emmi. Biz de Yusuf emmilere gidip dururuz. Ya bu Cemal nerede? Telefonları da açmıyor.
Cemal yok, hastaneye gidiverdi ya. Hastane mi? Niye? Kamuran.
Ha, sahi Kamuran ne durumda?
Ne bileyim Niyazi. Kıza inme mi iniverdi, ne oluverdi. Ölü balık gibi yatıyor.
Haydi. Cemal de onunla gidiverdi işte. Ben gittim. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz Hüsnü emmi. Vah vah. Yazık kıza ya.
Dayanamadı. Beyni yandı. Gitti kız.
Yürü lan yürü.
Dinlenelim biraz.
Lan yürü.
Gül Hanım. Gül Hanım. Kamuran nasıl, iyi mi?
Ee, bilmiyorum ki ben.
Ya Akideş yoksa intihar mı ediverdi?
Kızcağız Cemal'in aşkından kendini heder ediverdi, bitiriverdi vallahi ya.
Vah vah, yazık oluverdi kızcağıza.
Selamünaleyküm.
Ee,
Lan Niyazi. Ne oldu lan, Kamuran iyi mi?
İnmeyi vermiş kızcağıza, hastaneye götürüvermişler.
Yapma lan.
E, şey, peki Cemal'den bir haberin var mı? Nerede biliyor musun?
Cemal?
Hı hı.
Cemal, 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 Cemal. Ha, e, Cemal de onlarla e, beraber gidivermiş.
Ha. Ah, Cemal arıyor.
Ha. Gül, beni aramışsın.
E, evet, merak ettim. Neredesin?
Ha, Kamuran'ı hastaneye getirdik.
Ha, anladım. Durumu nasıl?
Durumu ya doktorlar bakıyor. Yusuf amcalar falan da yanında. Ben de onlarla geldim.
İyi, tamam. Ben gelip seni alıyorum o zaman.
Ha yok yok yok. Hiç gerek yok. Ben minibüsle dönerim.
Cemal, gelip seni alıyorum. Hem zaten Muğla'da pazar için malzeme bakmamız gerekiyor biliyorsun.
Ha iyi peki. O zaman ben hastanenin önünde bekliyorum seni.
Tamam, hadi görüşürüz.
Ee, bir haber var mı?
Yok, ya Kamuran'la ilgili bir haber yok. Da ben de şimdi Cemal'i almaya gidiyorum. Tamam. Hadi iyi günler.
Ben arkadaşlar, niye alma gidip gider hindi bu Cemal'e?
He, atlayıp kendi gelemiyor mu?
Ya Akideş yoksa bu Cemal iki ateş arasında mı kalıyor?
O ne demek lan hindi?
Sus lan, sus! Şşş. Yeter lan! Lan gayfeyi kadınlar hamamına çevirdiniz gari. Neyinize lan sizin dedikodu? Kim arıyor lan?
Cemal'i.
Sebep?
Lan sana hesap mı vereceğim muhtemet gibi? Allah Allah!
Ne var muhtar?
Lan Cemal, beni iyi dinle. Hindi bu Gül seni almaya geliverecek ya.
Ha.
Bana bak, kaç zamandır kıvranıp durun seni seviyorum demek için sakın deme.
Niye?
Ee, öyle işte. Böyle yeri ve zamanı değil.
Ya Niyazi, bunu söylemek için aradıysan önemli bir şey olmuş demektir.
He, e, olmuş olabilir.
O ne demek lan hindi?
Öyle işte kardeşim. E, böyle o lafı etme.
Lan söylesene ne oldu?
E, kardeşim gelince yüz yüze konuşuruz. Telefonda olmaz hindi. Malum telefonlar dinlenip duru.
Ne?
Lan kim niye dinlesin bizim telefonumuzu?
Seninki olmayabilir, emme benimki olabilir. Sonuçta ben siyaset adamıyım.
Oh! Niyazi. Niyazi. İyice, iyice saçmaladın son zamanlarda. Bir garipleştin ya.
Sen bana güven. Şu lafımı da unutma. Dostun söylüyorsa sözüne, kendin gördüysen gözüne güven.
Hay Allah'ım ya. Ne dedi lan şimdi bu?
Attın değil mi lan bunu?
Yok lan, va bende.
Niye kıllandırıyorsun adamı?
Kıllanıversin acık. Sonra geri dönülmez bir yola giriverecek.
Doğru diyorsun. Eh, Sıddık. Ay, bana bir çay ver bakalım. Çay yok Hikmet. Hadi git şimdi. Niyazi, iki dakika gelsene lan.
Ne var lan?
Lan bir gel, bir şey diyeceğim, gel.
Lan bana bak Sıddık. Sen koskoca mıhtarı ayağına çağırmaya utanmıyor musun lan? He?
Lan koskoca muhtar diyor. Gel lan bir şey diyeceğim, iki dakika gel.
Allah Allah. Ne var lan ne?
Otur şuraya. Niyazi, çok düşündüm. Neyi? Şimdi biz bu Cemal'e Gül'le Kaan arasında evvelden gelen bir münasebet var diyeceğiz ya.
Ee?
Biz bundan emin miyiz lan?
Lan kendi kulaklarımızla duyuverdik ya.
Ben de duydum, ben de kulağımla duydum. Ne dedi?
Seni tanıdığım güne lanet olsun dedi ya Gül dişçiye.
Tarif verdi mi?
Hangi tarihi?
Danışma?
Verdi mi?
Vermedi.
Vermedi mi lan?
Vermedi. Seni tanıdığım güne lanet olsun dedi. Belki ilk köye geldiği güne lanet okudu. Bir sene önce dedi mi?
Dedi mi?
Demedi. Beş sene önce dedi mi?
Demedi mi lan?
Demedi.
Sence böyle bir şey olabilir mi?
Olabilir. Bu yüzden Cemal'e bence hiçbir şey demeyelim. Vallahi emin değiliz ya.
Ee, doğru diyorsun Sıddık. Ben bunu bir düşünüveren.
Düşün.
Düşünüveren.
Düşün. Burada mı düşüneceğim?
Yok, makamımda düşüneceğim.
Ben burada düşünüyorum.
Nasılsın?
İyi.
Var mı Kamuran'la ilgili bir gelişme?
Ha, yok şimdilik bir şey.
Hı. İyi. O zaman gel Muğla'ya gidelim. Organik pazar için bir şeyler bakarız seninle.
Olur. Zaten boşu boşuna bekliyoruz burada.
İyi hadi gidelim o zaman.
İyi.
Cemal! Cemal, ablam açık dilini verdi. C C deyip durun. Gel bir bakıver.
C C mi deyip durun?
Ha?
E git ne yapayım Cemal, ben beklerim.
Tamam ben hemen gelirim.
Buraya kadar geldin yani. Pes.
Bu bana mı dedi şimdi? Allah'ım ya Rabbim ya. Bitti mi işin?
Yani e, gerçi bir işim de yoktu ama.
Ya Cemal, anlıyorum sağlık meselesi önemli. Ama anlayamadığım şey şu. Kamuran'ın ailesi yok mu deseniz sürekli çağırıp duruyorlar.
Yani açıkçası ben de pek anlayamıyorum onu.
E peki böyle ne olacak? Sürekli Kamuran'a bir şey olduğunda sen mi peşinden koşacaksın?
Ya Gül, bak ne diyeceğim sana. Bunları boş ver istiyorsan gel Muğla'ya gezelim seninle.
Yok ya, istemiyorum. Bence köye dönsek daha iyi olur.
Yok, köye dönsek hiç iyi olmaz. Biz Muğla'yı gezelim.
İstemiyorum Cemal. Boşuna zorlama. E hadi bin.
Yok tamam git sen. Ben gelirim minibüsle.
Ne minibüsü ya? Saçmalama Cemal lütfen. Hadi.